Bu video tıp eğitimi amacıyla Profesör Doktor Bahri Teker tarafından hazırlanmıştır. Tanı ve tedavi için güncel kılavuz ve rehberlere bakınız.
Herkese merhaba. Vücudumuzun o görünmez ama inanılmaz güçlü koruyucularının, yani bağışıklık sisteminin büyüleyici dünyasına şöyle bir dalalım diyorum. Bu bölümde bu akıllıca tasarlanmış ordunun, özellikle de protozon gibi o tek hücreli, oldukça karmaşık parazitlere karşı kendini nasıl savunduğuna adım adım bakacağız. Peki hiç merak ettiniz mi? Mesela bir sıtma paraziti, yani bir protozon kanınıza girdiği anda içeride tam olarak neler oluyor? Bu sorunun cevabı iki aşamalı müthiş koordine bir savunma stratejisinde saklı. Hadi o zaman bu stratejinin ilk adımına, yani ön cepheye gidelim.
Ve işte karşınızda ilk savunma hattımız, doğuştan gelen bağışıklık. Bu, vücudumuzun adeta acil durum müdahale ekibi. Her an göreve hazır bekleyen genel güvenlik gücü gibi. İstilacının kimliğine falan bakmadan anında harekete geçiyor.
Şimdi bu tanım aslında çok şey anlatıyor. Bakın, doğuştan gelen bağışıklık dediğimiz şeyin önceden bir hazırlık yapmasına ya da düşmanı tanımasına gerek yok. Bir tehdit mi algıladı? Hop, saniyeler içinde devrede. Yabancı olarak gördüğü her neyse ona aynı hızla, aynı güçle saldırıyor. Yani tam olarak bir olaya ilk intikal eden polis ekibi gibi düşünebilirsiniz. Amacı hemen durumu kontrol altına almak.
İşte bu ilk müdahale ekibinin sahadaki askerleri. Makrofajlar ve nötrofiller. Onlar pek seçici değiller. Görevleri gayet basit ve net. Vücuda giren protozon gibi yabancı olan ne varsa fagositoz dediğimiz bir süreçle yutmak ve sindirmek. Kısacası onlar ordunun ön saflarında savaşan o cesur piyadeler.
Özellikle şu makrofajlara bir yakından bakalım. Adı Yunanca'da büyük yiyici anlamına geliyor ve bu ismi sonuna kadar hak ediyor. Protozon gibi parazitlerin korkulu rüyası diyebiliriz. Sadece istilacıları yutmakla kalmıyor, aynı zamanda etraftaki hasarlı hücreleri ve diğer artıkları da temizleyerek savaş alanını düzenli tutuyor. Yani tam bir temizlik ve imha uzmanı. İyi ama ilk savunma hattı yetersiz kalırsa ne olacak? Protozoonlar gibi bazı zeki düşmanlar bu ilk saldırıdan bir şekilde kurtulmayı başarırsa, işte o zaman istihbarat toplayıp özel kuvvetleri çağırmanın zamanı gelmiş demektir.
İşte bu destek çağrısı olarak düşünebileceğimiz çok kritik bir an. Doğuştan gelen bağışıklık sistemi adeta diyor ki, bu protozoan benim için fazla akıllı, bize uzmanlar lazım. Ve bu mesaj çok özel bir süreçle iletiliyor. Ve sahnede bağışıklık sisteminin istihbarat subayları var, dendritik hücreler. Bu hücreler savaş alanında devriye geziyor, düşman protozon hakkında bilgi topluyor ve bu hayati bilgiyi ordunun komuta merkezine, yani lenf düğümlerine taşıyor.
Burada dönen olay tam bir istihbarat operasyonu, başka bir şey değil. Dendritik hücre gidiyor, düşmanı yani o protozoonu yakalıyor, sonra onu parçalarına ayırıyor ve en can alıcı parçasını yani antijenini sanki bir kanıtmış gibi kendi yüzeyinde sergilemeye başlıyor. Bu aslında ordunun geri kalanına, "Ey bakın düşman bu, tipi de bu, zayıf noktası da şurası" demenin biyolojik yolu. İşte bu sunum var ya, özel kuvvetleri anında harekete geçiriyor.
Ve şimdi bağışıklık sisteminin elit birimine, yani yüksek eğitimli ve teknolojik donanımlı özel kuvvetlerine geçiyoruz. Kazanılmış bir diğer adıyla adaptif bağışıklık. Bu birim her düşman için özel bir strateji geliştirme kapasitesine sahip.
Bu tablo iki sistem arasındaki farkı aslında harika özetliyor. Doğuştan bağışıklık hızlı ve genel bir müdahale yaparken, kazanılmış bağışıklık daha yavaş başlıyor ama inanılmaz derecede özgül, yani düşmana özel çalışıyor ve en önemlisi bir hafızası var. İşte bu hafıza oyunun bütün kurallarını değiştiriyor.
Kazanılmış bağışıklığın iki tane süper gücü var. Özgürlük ve hafıza. Özgürlük ne demek? Belirli bir sıtma parazitine karşı özel olarak tasarlanmış bir silah üretme yeteneği demek. Peki hafıza ne? O parazitle yıllar sonra bile tekrar karşılaşıldığında onu anında tanıyıp çok daha hızlı ve çok daha güçlü bir yanıt verme yeteneği.
Bu özel kuvvetlerinde iki ana birimi bulunuyor. T lenfositleri ve B lenfositleri. T hücrelerini, parazitlerin saklandığı enfekte olmuş hücreleri doğrudan yok eden suikastçılar ve tüm saldırıyı yöneten generaller gibi düşünebiliriz. B hücreleri ise parazitlere kilitlenen güdümlü füzeler olan antikorları üreten silah fabrikaları. B hücrelerinin ürettiği bu antikorlar gerçekten inanılmaz. Kan dolaşımına salınıyorlar ve henüz hücrelere girmemiş olan protozoonları bulup onlara yapışıyorlar. Böylece onları ya doğrudan etkisiz hale getiriyorlar ya da makrofajlar gibi büyük yiyicilerin onları daha kolay yutması için adeta işaretliyorlar. Ve geldik suikastçılara, sitotoksik T lenfositleri. Onların hedefi sıtma parazitinin karaciğer hücrelerimize sızarak ele geçirdiği kendi vücut hücrelerimiz. Yani düşmanla işbirliği yapan hücreler. Bir hücrenin içinde bir düşmanın saklandığını tespit ettikleri an o hücreye adeta bir ölüm öpücüğü konduruyor ve onu kendini yok etmeye zorluyorlar. Bu parazitin daha fazla yayılmasını önlemek için acımasız ama son derece etkili bir yöntem.
Şimdi de kazanılmış bağışıklığın belki de en hayranlık uyandıran özelliğine geldik. Düşmanlarını, özellikle de daha önce savaştıklarını asla ama asla unutmama yeteneği.
Şu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Vücudumuz bir protozoonla ilk kez karşılaştığında verdiği ilk yanıt nispeten yavaş ve zayıf kalıyor. Ama aynı istilacı yıllar sonra tekrar geldiğinde ikinci yanıt çok daha hızlı, çok daha güçlü ve kat kat daha etkili oluyor. Neden? Çünkü sistem artık düşmanı tanıyor ve ona karşı ne yapacağını çok iyi biliyor.
İşte bu durum aşıların arkasındaki o parlak mantığı gözler önüne seriyor. Aşılar ne yapıyor? Vücudumuza bir hastalığın zayıflatılmış bir halini vererek bağışıklık sistemimizi adeta eğitiyor, bir tatbikat yaptırıyor. Mesela sıtma gibi protozoan kaynaklı hastalıklara karşı geliştirilen aşıların temel hedefi de tam olarak bu, hafızayı oluşturmak. Yani amaç şu, vücut gerçek bir savaş yaşamadan düşmanı tanısın, ona karşı o hafıza hücrelerini üretsin ve hazırlıklı olsun.
Bu alıntı bütün bu süreci mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Bu tek bir hücrenin işi değil, milyarlarca hücre ve molekülün kusursuz bir uyum içinde çalıştığı dev bir orkestra. Her bir parçanın bir görevi var ve hepsi tek bir amaç için çalışıyor. Bizi, yani konağı korumak.
Her şeyin bu kadar mükemmel işlediği bir sistemi konuştuk. Ama ya bu ordu dostu düşmandan ayırt edemezse, kendi dokularına saldırmaya başlarsa ya da bir parazit tarafından kandırılıp yanlış bir tepki verirse ne olur? İşte bu bağışıklık sisteminin karanlık yüzüne açılan ve belki de başka bir analizin konusu olabilecek bir kapı.
Bu video tıp eğitimi amacıyla Profesör Doktor Bahri Teker tarafından hazırlanmıştır. Tanı ve tedavi için güncel kılavuz ve rehberlere bakınız.